Defne, ne yapıyorsun anneciğim sen? Defne, çok mu heyecanlısın bugün? Neden peki? Ne var orada, ne var, ne var?
Ablamın elinden.
Ablanın elinde bir şey mi var? Ne bu Defne? Bu ne?
Baloncuk makinesi.
Baloncuk makinesi mi? Baloncuk makinesi mi?
Evet.
Neden bu kadar heyecanlısın?
Baloncuk makinesinden.
Baloncuk makinesinden. Bakalım. Bakalım nasıl bir şey bu Defne? O Defne gene öksürdü arkadaşlar. Defneciğim, nasıl bir şey bu? Bize biraz anlatır mısın? Biz bunu nasıl çalıştıracağız? Arkada mı yazıyor?
Bunu açacaksın, dolduracaksın. Sonra da batıracaksın.
Hı?
Kilidi takacaksın, buraya basacaksın, baloncuklar çıkacak.
Allah Allah. Sen bunların hepsini okudun mu?
Evet.
Okumayı öğrendin mi sen ya?
Ne zaman?
Evet.
Ne zaman öğrendin okumayı anneciğim sen?
Biliyorum okumayı.
Biliyorsun. Hadi o zaman yapalım, arkadaşlarımızla gösterelim mi?
Evet.
Hadi bakalım.
Basamıyorum.
Hadi ablanla birlikte açalım o zaman. Açıldı mı Defne?
Evet.
Açıldı.
Evet, şimdi nasıl yapacağız?
Bu köpüğü buna dökeceğiz.
Hı hı.
Buna da pil gerekiyor.
Ha, başka bir şeye gerek yok yani.
Evet.
Ver bakalım Defne. O zaman pilimizi takalım.
Orada pilemi.
Nerede pilimiz?
Bak ama sanki buna birazcık daha büyük pil gerek.
Bakalım. Evet, ona Defne bak, bu pillerimiz küçük anneciğim. Onun için büyük bir pil bulalım önce biz. Evet, şimdi pillerimizi taktık. Kapağını da kapatalım Defneciğim.
Ben takayım.
Hadi bakalım, takabilecek misin?
Bakalım Defne takabilecek mi?
Emin misin Defne?
Defne takabilir.
Kırılırsa çalışmaz ama ben söyleyeyim.
Evet, istersen ben takayım.
Ablan takarsa daha doğru olur. Tak takma, tak takma.
Evet.
Taktık mı? Hey, merak ediyor musun Defne?
Değişik bir şey.
Çalışmıyor mu?
Hayır, köpük gerekiyor herhalde.
Emin misiniz? Evet. Defne, ne yapıyoruz şimdi anneciğim?
Bunu yapıyoruz.
Başlıyorum.
Başlıyoruz.
Evet, şimdi onu dökmesini de ilk önce açayım, Defne döksün. Açıyoruz.
Biz bu köpükçüyü gidelim başkasına verelim bence ya. Doğa.
Bence de.
Evet. Evet, evet. Evet, evet.
Bu açılmıyor ya.
Açılmıyor mu? Bakalım, açalım. Evet. Evet arkadaşlar, biz video çekmeden birazcık fazla fazla deneme yaptık. <laughs> Uzun uğraşlar sonunda baloncuk makinemizi çalıştırabildik. Pillerle alakalıymış. Değil mi Defne?
Evet.
Defne bir üzüldü. Bozuk baloncuk makinesi mi olur dedi. Evet ve kocaman baloncuklar.
Defne çok güzel ama Doğa bence o tabağı yerden almalısın.
Tamam.
Defne şuraya geç. Arkadaşlarımız seni göremiyor anneciğim. Şu tarafa. Bence şu tarafta yapalım baloncukları. Arkaya doğru Doğa.
Defne geç.
Bak.
Ay ben yapacağım ben.
Tamam yapacaksın.
Tamam ablan sana yapsın, sen patlat ama bak onu devireceksin.
Aynen.
Bence onu koltuğun üstüne alın.
Aynen. Yavaşça çok.
Defne bak bu tarafa geç, bak burada ben senin baloncukları nasıl tuttuğunu görelim anneciğim.
Tamam ben. Evet 3, 2, 1.
Hadi.
Başlıyoruz.
Evet. Tut Defne tut, yakala yakala baloncukları yakala, çok güzel. Gerçekten bu baloncuk makinesi çok güzelmiş değil mi Defne?
Sıra Defne'de.
Sıra Defne'de. Hadi bakalım.
Defne ben sana bir bastırayım. Çünkü bastırayım biraz sonra. Hadi bakalım sen de şimdi yap. Aa, bezi
Ablana doğru yap. Ablan yakalasın şimdi, tamam mı Defne? Hadi yap bakalım.
bas bas.
Bas.
Elin hep köpük oldu Defne. <laughs> Basılı tut.
Basılı tut Defne. Yukarı kaldır Defne. Yukarı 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 kaldır anneciğim. Ay çok güzel baloncuklar bunlar. Şimdi ben yapacağım. İkiniz yakalayacaksınız. Anlaştık mı? Tamam mı? Bakalım en çok baloncukları kim yakalayacak?
Aa, burada bir tane baloncuk kalmış.
Hadi bakalım. Şimdi önce baloncuk suyuna batırıyoruz. Evet, baloncuklar geliyor. Hazır mısınız?
Evet.
Hadi bakalım.
Geliyor.
Geliyor. Geliyor baloncuklar. Yakalasın herkes. Baloncuklar geliyor. Baloncuk yarışı. O zaman biz oynamaya devam ediyoruz. Arkadaşlarımıza ne diyelim Defneciğim?
Hadi gelin.
Görüşürüz arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Kendinize iyi bakın.
İyi bakın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.